Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum. Tekrar karşınızdayım. Elimde yine bir adaptör var. Arızalı bir adaptör. Adaptörümüzün tamirini gerçekleştireceğiz. Arızasına şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Bir modeme ait adaptör. Modem üzerindeki power ışığı yanıp yanıp sönüyordu. Modemin arızalı olduğunu düşünmüşler. Fakat görmüş olduğunuz adaptör arızalı. Ölçü aletimizi D C kademesine aldık. Şimdi voltaj ölçümü yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar ölçüm yaptığım zaman gördüğünüz gibi şöyle adaptörümüzden sekiz nokta seksen iki volt bir çıkış alıyoruz. on iki voltluk bir adaptör, bir amperlik çıkış akımına sahip. Hemen anlık olarak akım testinde yapalım. Akımda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir nokta on bir amper çekiyor. Fakat voltajda çökme olmuş. Adaptörümüzün içerisini açalım ve e, arızayı tespit edelim. Adaptörümüzün içerisini açmadan adaptörümüzün arızası sizce neden kaynaklı? Yorumlara yazıp tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Tüm yorumları okuyorum. Şimdi bence adaptörün arkadaşlar voltaj çökmedeki en büyük nedeni kondanstördür. Çıkış kondansatörü. Bu adaptör, e, çok uzun süre fişte takılı durmuş bir adaptör. Yani bir, e, şarj aleti vesaire olarak kullanılmıyor. Çünkü bir modem adaptörü, e, sürekli fişte takılı duran bir adaptör. Bu adaptörün arızası muhtemelen kondansatör arızasıdır. Tabi, e, feedback arızası da olabilir. Arızanın sebebini içini açınca göreceğiz. E, şimdi bu, bu tip adaptörler gördüğünüz gibi kapalı kutu, herhangi bir şekilde vidası yok. Genellikle arkadaşlar burada görmüş olduğunuz etiketin altında bir vida konumlandırırlar. Ve şöyle baktığım zaman etiketin altında da herhangi bir vida göremiyorum. Şurada bakın kanallar var. Yakından göstereyim. Kenarlarda kanallar var. Bu, e, sıcak baskıyla basılmış. Yani vidası olmayan bir adaptör. Bu adaptörü açmak için şu şekilde enjektöre birazcık benzin çekiyorsunuz. Buradaki, e, kanala çok az şöyle benzini akıtıyoruz arkadaşlar. Benzin buradaki sıcak kaynağı eritiyor, çürütüyor ve, e, adaptörü kolaylıkla açabilirsiniz. Yoksa kırmadan açmanız mümkün değil. Bunun yine kendi özel sıvıları var. Onlarla da açabilirsiniz. Ya da hızlı yapıştırıcının soğutucu spreyleri var. O soğutucu spreyle de açabilirsiniz. Benzin döktükten sonra şuradan tornavida yardımıyla şöyle biraz kaldırıyorum. Evet, kalkmaya başladı. Çok fazla bekletmiyorum yoksa çürütüyor tamamen. Gördüğünüz gibi açtık arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kırmadan. Şu şekilde açtık. Hemen içerisine bakalım.
Şu şekilde içerisinden çıkartıyorum. Şöyle incelediğim zaman evet, sorun doğrudan zaten karşımızda. Görmüş olduğunuz gibi e, çıkış katındaki kondansatör hemen alt tarafından patlamış arkadaşlar. Buraya netleyelim. Şu taraftan da göstereyim. Bakın altında bir siyahlık var. Bu kondansatörün patladığını gösteriyor. Buradaki on altı volt kondansatörümüz normalde şu kılıf tamamen kapatır. Böyle altında siyahlık olmaz. Tıpkı buradaki kondansatör gibi. Fakat burası patlamış. E, kondansatörün patlaması sonucu çıkış voltajında düşme yaşanıyor. Ne yapacağız? Doğrudan kondansatörü değiştirdiğimiz zaman arızamız çözümlenmiş olacak. Şöyle kaba taslak bir ölçüm yaparız. Hemen neyi var? Gördüğünüz gibi burada bir e, köprü diyotumuz var. S M D olarak konumlandırılmış. Yine switch mode entegresi. Girişte arkadaşlar bir trafo değil, e, bobin konumlandırılmış. Giriş tarafında gördüğünüz gibi. Yine şöyle baktığım zaman da burada Schottky diyotum önemli olan malzemeler arasında e, herhangi bir feedback yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani feedback olması için bir optokuplör kullanılması lazım. Optokuplör devre üzerinde kullanılmamış. Şöyle detaylı incelediğimiz zaman zaten e, trafonun şurada bir çıkışı var. Şurası ve burası. Şuradaki çıkış zaten artı çıkışımız. Şurada eksi çıkışımız. E, birinci kat ve ikinci katın arasında zaten bir de buradaki kondansatörümüz iki katı birbirine birleştiriyor. Bir de trafomuzun sargıları. Bunun dışında hiçbir parça birleştirmiyor. E, feedback mekanizması yok burada. Feedback kullanılmamış. Hemen e, şu on altı volt kondansatörüm altı yüz seksen U F. E, kondansatörümüzün değişimini yapalım. Diğer kondansatörlerimizde bakın herhangi bir şişme yok. Genellikle çıkış kondansatörü bu şekilde şişer e, ve voltaj düşer arkadaşlar. Şöyle asılayım. Zaten geldi. Gördüğünüz gibi içerisi çıktı. Bu şekilde. Gördüğünüz on altı volt altı yüz seksen U F'lik kapasitörü arkadaşlar bin U F'lik on altı voltluk bir kapasitörle değiştirdim. Burada kapasitörün voltajını seçerken dikkat etmelisiniz. Kapasitör voltajı buradaki çıkış voltajından yüksek olmak zorunda. Zaten bu on iki volt çıkış veren bir adaptör olduğu için on iki volttan yüksek on altı volt e, kapasitör kullanmanız ideal olacaktır. Yine altı yüz seksen olmadığı için elimde bin U F'lik bir kondansatör kullandım. Devremizde hemen inceleyelim arkadaşlar. Bakın faz nötr girişi buradaki e, lehimli alanlardan. Şurada bir atlamamız var. Bu burada görmüş olduğunuz sigortanın atlaması. Ardından buradaki S M D köprü diyota e, faz nötr ulaşıyor. Arkasından burada bir filtreleme yapılıyor. Buradaki bizim E, blok kondansatörümüz. Yine çıkıştaki doğru akım e, ilk önce burada görmüş olduğunuz bobinden e, gerilim dalgalanmalarına karşı koruma amaçlı karşıya geçiriliyor. Şurada bakın, güzel bir detay, yine sigorta kullanılmış. S M D bir sigorta. Bu da arkadaşlar muhtemelen buradaki, e, bizim switch mode entegremizin sigortasıdır. Giriş ayağındaki. Yine arkada, e, buradaki switch mode entegremizin çalışması ve frekans ayarı için konumlandırılmış dirençler, e, diyotlar vesaire var. Bunun dışında pek fazla bir parça yok üzerinde zaten. E, herhangi bir şey de yok. Feedback mekanizması. Çıkış katında da bir Schottky diyotumuz ve kondansatörümüz bulunmakta. Yine arka tarafında birkaç S M D direnç buradaki kondansatörümüzü deşarj etmek için kullanılıyor. Herhangi bir şekilde, e, ölçüm yapmadan gördüğünüz gibi on kuruşluk bir kondansatör arızası seksen yüz liralık, e, bu adaptörü kurtarıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Adaptörün arızalı olduğunu fark etmesek yedi yüz sekiz yüz liraya yeni bir modem alacaktık. Şuradaki on kuruşluk parça için. Yani çünkü modemin ışığı yanıp sönüyor. Modem arızalı gibi gösteriyor. Kısa devreye düşmüş gibi. Hemen şöyle testini de gerçekleştirelim. Hemen takalım kapaklarını. Evet, çıkmaz herhalde. Yapıştırmaya gerek yok. Fakat videodan sonra burayı bir hızlı yapıştırıcıyla geçeriz. Adaptörümüze enerjiyi verdim arkadaşlar. Şöyle, e, artı eksi bağlantılarını yaptık. Gördüğünüz gibi on bir nokta doksan beş volt. E, şurayı bir akıma alalım. Hemen şöyle bir anlıkta amper ölçelim. Daha yeni gördüğünüz gibi sekiz volt olmasına rağmen, e, bir akım çıkışı veriyordu. Gördüğünüz gibi, e, dört yüz elli miliampere kadar çıkıp kendini kesiyor arkadaşlar. Korumaya alıyor. Şöyle tekrar bir daha voltajına bakalım akımı ölçtükten sonra hemen. E, on bir nokta doksan beş, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sağlam çalışmakta adaptörümüz. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.